Merhaba arkadaşlar, bu videoda Steam mağazasından yeni aldığım Call of Duty 4 Modern Warfare oyununun sistem gereksinimlerine bakıp en iyi performans için ilk ayarlarının nasıl yapılması gerektiğini anlatacağım. Profilimizi oluşturup oyunumuza girelim. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak Windows 7 ve daha yeni bir işletim sistemi, 1.8 GHz ve daha yüksek performanslı bir işlemci, bellek olarak 4 GB RAM ve üstü bir bellek, ekran kartı olarak Nvidia GeForce 6600 veya AMD Radeon 9800 ve eşdeğer ekran kartları gereksinimi var. Bununla birlikte oyun bilgisayarınızda yaklaşık 20 GB'lık bir alan kaplıyor. Hem işlemciniz hem de belleğiniz ne kadar yüksekse oyunu o kadar rahat oynayabilirsiniz. Şimdi oyunun ayarlarına hızlıca bir bakalım. Oyunun ayarlarına geldiğimizde ilk ayarlarımız grafik ayarları. Video mod kısmını ben tam ekran oynamayı sevdiğim için kendi ekran görüntü oranıma göre ayarladım. Bu oranı ne kadar küçültürseniz FPS'iniz de o kadar artacaktır. Ama dediğim gibi ben ekranımın çözünürlük oranında bu ayarı bırakacağım. Ekran yenileme oranınız yine ekranınızın özelliğiyle ilgili 60 Hz yeterli olacaktır. Bir diğer ayar anti-aliasing ayarı. Bu ayarı mümkünse kapalı bir şekilde oynayarak performansınızı arttırabilirsiniz. Fakat görüntü kötüleşeceğinden dolayı 2x olarak bırakmanız daha yeterli olacaktır. Oyunda özellikle kapalı sahnelerde karanlık ne kadar artarsa o kadar az görüş açısına sahip oluyorsunuz. Bu yüzden mümkün mertebe ben parlaklığı yüksek olarak kullanıyorum. Bununla birlikte eğer bilgisayarınız oyun oynarken çok fazla kasıyorsa gölgeleri de kapatabilirsiniz. Ben gölgeleri açık bir şekilde oynayacağım. Buradaki ayarlarla zaten yeterince oyunu hızlandırmış olacaksınız. Texture Settings'e de baktığımızda burada otomatik olarak kullanabilirsiniz. İkinci seçeneği ne kadar yükseltirseniz yükseltin herhangi bir şekilde FPS kaybı yaşamıyorsunuz. Bu yüzden ben en yükseğe alıyorum. Texture Settings'te son olarak Texture Quality. Buradaki kaliteyi de kendiniz manuel ayarlayabilirsiniz. Ben otomatik şekilde kullanacağım. Bilgisayar sistem özelliklerinize göre ayarların otomatik yapılmasını istiyorsanız Optimal System Settings'e tıklayarak açılan pencerede Yes diyerek ayarlarınızı otomatik sistemin yapmasını sağlayabilirsiniz. Ama eğer sistem ayarları otomatik yaparsa FPS biraz daha düşüyor. Bu yüzden ben bunu kullanmıyorum.
Sağda bulunan Apply yazısıyla ayarlarımızı kaydettikten sonra artık oyuna başlayabiliriz. New Game diyerek yeni bir oyun başlatalım ve bakalım bilgisayarımızın oyun performansı nasıl olacak. Call of Duty oyunlarında klasik olduğu gibi yine eğitimle başlıyoruz. Eğitim alanında oyuna bakacak olursak herhangi bir şekilde kasma ya da donma yaşamıyorum. Yine Call of Duty oyununda önemli bir ayar olan mouse ayarına bakalım. Açılan bu pencerede eğer bu ayara yes derseniz mouse'unuz ters hareket edecek. Mouse'unuzu yukarı kaydırdığınızda imleç aşağı, aşağı kaydırdığınızda da yukarı gidecek. Yine ayarlardan kontrol menüsünden invert mouse kısmını no yaparak bu ayarı kapatabiliyorsunuz. Şu an benim işaretlediğim şekliyle mouse hareket ediyor. Yine aynı uyarı çıkıyor. Buna no demeniz gerekiyor. İlerleyen günlerde zaten hikaye modunda da videolar paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere.